Özel bankalar 7500 TL'ye varan promosyon ödemesi yapmıştı. SGK'dan yapılan açıklamada kurum ile bankalar arasında Mart 2020'de imzalanan emekli ve hak sahiplerine promosyon ödenmesine ilişkin protokollerin 1 Kasım 2022'de güncelleneceği hatırlatıldı. Aralarında kamu bankalarının da bulunduğu 19 banka ile yeniden protokol imzalanacağı kaydedildi. Bankalar ile imzalanacak protokole göre SGK'dan gelir, aylık alan emekli ve hak sahiplerinden gelir, aylıkları, 3500 TL'ye kadar olanlara 3000 TL, 3500 TL 7500 TL arası olanlara 3500 TL, 7500 TL 10.000 TL arası olanlara 4500 TL 10.000 TL'den fazla olanlara 5000 TL 3 yıl için peşin promosyon ödenmesi yapılacak. Bankalar tarafından promosyon ödenebilmesi için emekli ve hak sahiplerinin talepte bulunmaları ve gelir, aylıklarını 3 yıl süre ile bankadan alacaklarına ilişkin taahhütname imzalamaları gerekiyor. Açıklamada, belirlenen tutarlar asgari olup, bankalar kendi uygulamaları doğrultusunda promosyon miktarlarını artırabilecekler, denildi.